Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir turşu yapacağım. Bunu komşumda yedim. Çok hoşuma gitti. Sizlerle paylaşmak istedim. Domatesleri böyle küp küp doğradım. İçerisine de e, ince biberlerden doğradım. Kahvaltılık biberden. Şimdi şöyle iki diş, bir baş daha doğrusu sarımsağım var. Şöyle bir çay bardağı dolu bile değil, çeyrek. Onu da atıyorum. Bir kaşık kaya tuzunun çekilmişi, incesi yani. İyotlu tuz değil. Bunu da karıştırıyorum. Ve bunları böyle güzelce karıştırıp kavanozumuza koyacağız. Hiç su koymayacağız bunda. Gerçekten çok güzel. Tadı çok hoşuma gitti. Denemek istedim. İsteyen buna yağ da koyuyor ama ben şimdi ilk defa yaptığım için bilemiyorum yağına nasıl olur. Ben yağ koymayacağım. Karıştırıp şimdi kavanozumuzu dolduruyoruz. Evet, kavanozlara bu şekilde yerleştirdim. Suyuna baktım, tadına gerçekten şimdiden çok güzel olmuş. Şimdi kapaklarını kapatacağız. Bunları da gene güneş almayan bir yerde saklayacağız. Buzdolabına bile koyabiliriz bunları. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.